Evet arkadaşlar, şimdi environment nedir? Biraz onu konuşalım. Environment dediğimiz şey aslında ortamdır. Nedir bu ortamlar? Yazılımda İşte production ortamı, development ortamı, test ortamı. Biz bunların her birine işte environment diyoruz. Her dilin de, her framework'ün de kendine göre bir environment yönetim sistemi var. .NET'te bu environment yönetimi nasıl yapılıyor? Biraz bundan bahsedeceğiz. Şimdi biz yazılımcılar en çok bu environment'ta neleri, yani her environment değiştiği zaman biz neleri değiştiriyoruz, neleri en çok kullanıyoruz, o environment özel değişkenlerimiz neler? Backend için bahsedecek olursak işte veri tabanı bağlantı yolumuz farklı olabilir. İşte onun dışında bir e-mail parametrelerimiz vardır. Bu mail parametreleri her environment'ta değişiyor olabilir. İşte SMS parametreleri değişiyor olabilir. Onun dışında kullandığımız farklı üçüncü parti yazılımların değişkenleri her environment'ta değişiyor olabilir. İşte frontend tarafında bakacak olursak istek attığımız API URL'ler değişiyor olabilir. Her environment'ta farklı olabilir. Bunların hepsinin tutulduğu bazı dosyalar var. .NET'te bu dosyanın ismi appsettings.json dosyası. Bu dosya environment'lar üzerinde özelleştirilip değiştirilebilir, farklı farklı çoğaltılabilir, azaltılabilir gibi işlemleri yazılımcı yapabiliyor. Peki biz bu işlemi .NET'te nasıl yapıyoruz? Biraz buna bakalım. Şimdi öncelikle boş bir solution oluşturdum. Buna bir tane proje ekleyelim. En basitinden web için bir API projesi ekleyelim buna. Web API diyorum. Uygulamanın da ismine environment, doğru yazıyor muyum? Environment app diyelim. Klasik ayarlarıyla oluşturalım. Hiçbir şey değiştirmeyelim. Nasıl olsa canlıya almayacağız, kullanmayacağız, bir şey yapmayacağız. Bakın projeyi ilk oluşturduğum zaman kapatıyorum. Burada app settings dosyasını .NET bizim için oluşturuyor. Bu .NET Framework'üne özeldir. .NET Core'a özeldir daha doğrusu. .NET 5'ten önceki uygulamalarınızda, yani .NET 4.1, 4.2, 4.7 gibi uygulamalarınızda ya da 2'de 3'te bu appsettings.json dosyasını göremezsiniz. Orada web config diye bir dosya vardır. Eğer illa appsettings'e çalışmak istiyorsanız ekstradan konfigürasyonlarını sizin yapmanız gerekir. Ama .NET 5 ve üzerinde appsettings.json dosyası otomatik gelir. Bildiğim kadarıyla .NET 10'da bunu kaldıracaklar. Eğer illa kullanmak istiyorsanız kendiniz otomatize edin, kendiniz oluşturun diyecekler. Konfigürasyonu da kendiniz yapın diyecekler. Şu an .NET 9'dayız. Kendisi otomatik geliyor. Burada appsettings.json dosyası bakın aşağı doğru içerisinde bir dosya daha barındırıyor. Buna da appsettings.development.json dosyası. Şimdi .NET'e göre bir yazılımcının iki tane environment var, iki tane ortamı var. Biri development ortamı, biri de production ortamı. Siz bunların sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Ona göre ayarınızı yapabilirsiniz. Bu ayarları da şu şekilde yapıyorsunuz. Normalde uygulamanızı Visual Studio üzerinden eğer publish ederseniz Visual Studio bunu otomatik olarak production ortamında publish edecektir. Yani appsettings.production.json dosyasını kullanacaktır. Eğer böyle bir dosya yoksa appsettings.json'ın kendisini kullanacaktır. Eğer siz development.json dosyasına bir konfigürasyon yazarsanız Visual Studio'da burada projenizi ayağa kaldırdığınız zaman gider development.json içerisindeki bilgilerle işlem yapar. Oradaki işte veri tabanı bağlantısını vesaire, hangi bilgileriniz varsa bunları kullanır. Şimdi şunu da diyor olabilirsiniz ya, ben appsettings.json'ın içine yazıyorum. Development'a bir şey yazmıyorum ama otomatik yine çalışıyor burada ve onunla gidiyor. Bu nasıl oluyor? Olay şu. .NET bunun yönetimini şu şekilde yapıyor. Uygulama ilk ayağa kalktığı zaman production'da olsun veyahut da Visual Studio üzerinde olsun hiç fark etmiyor. Production'da zaten publish edilirken bu ayarı yapıyor. Tekrardan yapmıyor ama Visual Studio üzerinde ayağa kaldırdığınız zaman şuna bakıyor. Ben hangi environment'tayım? Development'ta çalışıyorum diyor. O zaman gidiyor appsettings.development'ın içerisindeki tüm verileri alıyor, kopyalıyor. Normal appsettings'in içerisine yapıştırıyor. Üzerine yazıyor. Buradaki bilgileriniz kaybolmuyor. Oradaki bilgiler aynen bunun üzerine yazılıyor. Ve o şekilde çalışıyor. Ortaya bir tane daha appsettings dosyası çıkartmış oluyor. O çıkarttığı appsettings dosyasıyla çalışmaya başlıyor. Yani siz gidip buraya veri tabanı bağlantısını alıp development'a yapıştırırsanız Visual Studio'da çalıştırdığınız zaman o veri tabanı bağlantısıyla gideceksiniz. Bunun yerine appsettings'in kendisine yazarsanız yine aynı veri tabanı bağlantısıyla gideceksiniz. Ama diyelim ki ben yeni bir ortamım var. Ben artık environment'ımı değiştireceğim. Bir de benim sallıyorum işte test ortamım, stage ortamım var. Buna stage diyorlar. Ben buraya bir JSON yazayım. Bir tane JSON bulalım. Buna da appsettings.stage.json diyelim. Ben stage işte test ortamım. Burada da çalışacağım diyelim. Gelip stage'e bir connection string yazarsanız. Bir tane bulmuştu az önce. Tekrar bulur musun? Buldu. Niye alamadım? Neyse, hiç önemi yok. Server stage deyip devamını da keşke getirseydim. Neyse, böyle kalsın. Server eşittir stage kalsın. Hani devamını getirmeye gerek yok. Zaten bağlanmayacağız, bir şey yapmayacağız. Sonra ben bunu aldım. Development'ın içine de yazdım. Buraya kurdum. Buna da server'ına da development server diyorum. Development server diyorum. Şimdi ben burada uygulamamı HTTPS ile ayağa kaldırdığım takdirde bu direkt development.json dosyasındakilerin içerisine alacak. App settings'in içerisine yapıştıracak. Benim eğer stage'i kullanmak istiyor isem bazı konfigürasyonlar, değişiklikler yapmam lazım. Bakın dosyanın içerisinde şurada properties diye bir klasör var ve bunun içerisinde launch settings.json diye bir dosya var. Şimdi bu dosya şu işe yarıyor. Diyor ki ben çalışacağım da hani ayağa kalkacağım da neye göre ayağa kalkayım, hangi ayarlara göre ayağa kalkayım dediğiniz zaman onu da buradan belirliyor. Mesela buradaki profillerden birini seçmeniz gerekiyor. HTTP profili var, HTTPS profili var.
Bunlar default olarak gelirler. Bunları aynen şurada ayağa kaldırırken şu noktaya tıklarsanız bu ikisini burada da görebilirsiniz. Derseniz ki ben IIS Express'le, yani Visual Studio'nun kendi içerisinde olan minik IIS Express'le çalıştırmak istiyorum dediğiniz zaman çalıştırabilirsiniz aynı şekilde. Bunu kapatıyorum. Launch Settings'i bir daha açıyorum. Bakın buraya IIS Express'i getirdi. Ve altına da bunun ayarlarını getirdi. Hangi ayarlarda çalışacağını gösterdi. Şurada projeye bakın. Localhost 44377, 44347 portunda çalışıyormuş. Burada settings'ine baktığınız takdirde HTTP ile olan, SSL'siz olan da 63704 portunda ama SSL portunda 44347, 44347 portunda olduğunu görürsünüz. Ki bizim uygulamamızda aynen 44347 ayağa kalkmıştı. Bunları siz arttırabiliyorsunuz. Mesela ben HTTPS'i bir arttırayım. Şuradan alayım. Bir daha kopyalayıp yapıştıracağım çünkü aynısını. Ve ismine de işte Hasan ortamı diyeyim. Sallıyorum. Ve ben dedim ki Hasan ortamı artık çalışırken environment'ı basın. Bakın .NET Core environment'ı development değil, işte stage'de çalışacak dedim. Bu sefer ben gelip buradan IIS Express yerine Hasan'ı seçersem, bakın buraya ekledim, buraya otomatik geldi. Hasan'ı seçersem uygulama ayağa kalktığı zaman appsettings.stage'in içerisindeki bilgilerle çalışmaya, yani şuradaki connection'ın server stage olarak çalışmaya başlayacaktır. Peki bunu test edelim. Gerçekten öyle mi yapacak? Program CS'in içerisine giriyorum. Program CS'de bildiğiniz üzere Builder diye bir değişkenimiz var. Bu aslında Create Builder fonksiyonunun bize vermiş olduğu bir şey. Bu Create Builder bize, bakın şurada görüyorsunuz, Web Application Builder diye bir şey dönüyor. Bizim de buna verdiğimiz isim Builder'mış. .NET böyle verdi. Biz de değiştirmeyelim. Ben bu Builder değişkenin içerisinden environment'a ulaşabiliyorum. Bakın environment.application name dediği zaman benim environment'ımın name'ini alabiliyorum. Peki ben bunu nasıl kullanacağım? Şöyle yapalım. Konsola yazdıralım. Console.write'den çok iyisin Copilot. Environment'ı buraya yazdıralım. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Hasan'ı kaldıralım. HTTPS ile çalışalım. Şimdi bir hata verdi. Hemen hatamıza bakalım. Ha, şuraya bir virgül koymuşuz. Çok özür diliyorum. HTTPS ile çalıştıralım uygulamamızı. Ayağa kalksın. CMD'miz açıldı. Buraya geldi. Bakın CMD'de environment'ımız development'mış şu anda. Ben bunu kapatıyorum. Hasan olarak değiştiriyorum. Hasan'la çalışacağım diyorum. Launch Settings'te Hasan'ın environment'ın stage vermiştim. Bu sefer Hasan olarak çalıştır dediğim zaman Hasan ortamında bakın environment'ım stage olarak değişmiş oldu. Şimdi burada ben stage'in içerisine geliyorum. Bakın default connection'ım server.stage'de. Ben buna geliyorum. Diyorum ki ben buna da ulaşmak istiyorum. Console.writeLine deyip şunu değiştirelim. Şuraya connection string yazalım.
Buraya da artık environment'tan çıkıyorum. Builder nokta configuration'la app settings'in içerisine girebiliyoruz zaten. Nokta ne diyoruz? Get connection string. Bunun da ismi neydi? Yanlış yazmamak adına şu default'u alalım. Direkt yapıştıralım. Default connection string diyorum. Ben neye yaptım? Ha, şurada şunu koymayı unutmuşum. Şimdi düzeldi. Hasan ortamında çalıştırıyorum. Bakın, benim connection string'im server.stage olarak geldi. Ben bunu eğer HTTPS ile çalıştırırsam connection string'im development, environment'ı development olarak geldi. Peki şimdi bu bizim ne işimize yarıyor? Bir yazılımcı olarak biz bunu, evet tamam anladık. İşte zaten nasıl söyleyeyim, işte development ortamlarını, environment'ları değiştiriyorsun, ona göre buradan getiriyorsun, kullanıyorsun. Ya tamam da Visual Studio bu projeyi derlediği zaman zaten production ortamında derliyor otomatik olarak. Ve benim burada varsa production'ım onu buluyor. Yoksa app settings'in içerisinde ne varsa onu alıyor. Hani bunları ayrı ayrı tutup da development'a göre publish et diyemiyorum. Hani demenin birkaç farklı yolu var ama zahmetliler. Çok da bir anlamı yok. O zaman ne işimize yarıyor? Ben şahsen bunu şurada kullanıyorum. Bir projeyi birden fazla müşteriye verdiğinizi düşünün ya da birden fazla işte serverda birden fazla yerde çalıştırdığınızı düşünün. Her birinin veri tabanı yolu da farklıdır, işte diğer konfigürasyonları da farklıdır, değil mi? Ben her biri için ayrı ayrı burada app settings dosyaları açıyorum. Daha sonrasında launch settings'ime geliyorum ve burada her biri için bir profil belirliyorum. İşte portlarını değiştirebilirim, application'ların kalkacağı environment'larını da ona göre değiştiriyorum. Daha sonra geliyorum, burada diyorum ki atıyorum işte Hasan değil, işte şu müşteri için yaptığım konfigürasyonlara göre çalıştır diyorum. Ve ona göre çalıştırdığım zaman eğer benim oradaki SQL'e erişimim varsa bu bilgisayardan otomatik olarak sanki o müşterideymiş gibi çalıştırıp ona göre testler yapabiliyorum, ilerleyebiliyorum. Bu işin yazılımcıya benim gözümden kolay gelen kısmı. Yani birden fazla yere bağlanıp her farklı veri tabanlarına deneyeceksiniz. Bu yolu kullanabilirsiniz. Onun dışında peki ben işte development JSON dosyasındaki bilgilerle publish etmek istiyorum diyelim ki. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Gelip buradan publish deyip işte klasör belirlersiniz bir tane. Klasöre publish edelim. Diyelim ki close dedim. Burada publish yaptığınız zaman, bakın hemen publish yapsın, çok kısa sürecektir. Bir şey yok zaten. Navigate dedim, getirdim. Bakın burada uygulamam var. Ben bu uygulamayı çalıştır dediğim zaman environment'ın production connection string'imde yok. Neden yok? Çünkü benim burada environment diye bir dosyam yok. AppSettings.json'ın içerisinde connection string diye bir alan yok. Bulamadığı için orayı da boş getirdi. Ben burada publish ederken diyelim ki development alsın istiyorum. Development'a göre ya da atıyorum her müşterim için ayrı ayrı bir tane app settings oluşturdum. Ona göre yapsın istiyorum derseniz şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
.NET'in çalışma mantığını aslında kopyalamanız lazım. .NET bunu nasıl yapıyordu? Development'ta çalıştırdığı için geliyordu, appsettings.development'ın içerisindeki bilgileri kopyalıyor. Normal appsettings'in üzerine yapıştırıyordu. Sizin de aslında bu uygulamayı, yani bunu yapan bir tane ara koda, yardımcı extension koda ihtiyacınız var. Bu kodu yazmanız gerekiyor. Bu kodu da Environment app'in içerisinde şuraya yazıyorlar. CS proje dosyasının içerisinde yazıyorlar bildiğim kadarıyla. Ben hiç kullanmadım açıkçası. Çok da ihtiyaç duymadım. Sadece Development'ta ya da Visual Studio'da geliştirirken bana yardımcı olsun diye kullandığım bir şey. Buraya yazıyorsunuz ve bu kodla beraber publish ettiğiniz zaman yine production'da oluyor. Kalkıp buradaki koda göre bir publish işlemi yapmıyor Visual Studio Code o özelde. Bunu yapabilmenizin yolu ne? .NET CLI'yi kullanmanız lazım. .NET CLI'nin komutları var, işte publish komutu, run komutu vesaire. İşte run ederken tire tire deyip işte launcher belirliyorsunuz. O launcher'ı veriyorsunuz ya da işte atıyorum publish ederken tire tire launcher environment diye bir değişken ismi sanırım. Vermeniz gerekiyor. .NET CLI ile yapmanız lazım bunu. Gerek var mı? Yok. Ben şu ana kadar kullanmadım. Kullanmak isteyenler biraz teferruatlı işi. İnternetten araştırıp bakabilirler. Ben genelde ne yapıyorum? İşte direkt appsettings.json içerisinde çıksın. İçerideki yolu ben kendim değiştiririm. Kardeşim, bu kadar zahmete gerek yok deyip tamamen kapatıyorum. Bu launch settings dosyası sadece ve sadece size Visual Studio'nun içerisinde lazım oluyor. Ve burada kullanabiliyorsunuz. Siz publish ettiğiniz anda artık launch settings.json'da hiçbir bağlantınız, hiçbir ilişkiniz kalmıyor. Burası sadece Visual Studio özel bir durum. Environment'lar bu şekilde. Hani kullanış amacı app settings'i nasıl değiştirirsiniz mantığı burada tamamen bilmeniz gereken. Ekstradan appsettings nokta deyip environment'ınızın ismini veriyorsunuz. JSON dosyanızı oluşturuyorsunuz. Launch settings.json'da da Visual Studio içerisinde hangi environment'ta nasıl çalışacağınızı konfigüre edebiliyorsunuz. Olay bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.